قعدت على الماء.
عليه شد السيد. Evet.
تحت.
Evet değerli basın mensubu arkadaşlar, her yıl olduğu gibi yine çilek hasatı için çilek köyü diye tabir edilen, eskiden beldeydi ama şimdi köy diye tabir ediyoruz, mahalle. Kurşunlu Mahallesi'ndeyiz. Burada on bir bin dekar alanda çilek üretimi yapılmakta. Ortalama da dönümünden üç buçuk ton civarında bak bakılması halinde çilek alınıyor zaten. Ortalama da üç üç buçuk ton civarında çilek üretimi yapılıyor. Ee, burada küçük bir halimiz de var. Pazar sıkıntısı da yok. Ee, bugün itibariyle çilek on bin dekar üzerinden hesaplasak demek ki üç yüz elli bin ton civarında çilek üretimimiz gerçekleşmekte. Fiyatlar geçen sene bu bölgemize yaklaşık üç yüz elli milyon T L civarında bir para girdi. Geçen sene ortalamaya baktığımızda yedi sekiz lira civarında dolaşıyordu. Bu sene şu anda sanayilik on T L, e, diğer sofralık çilek de on bir on iki T L civarında gidiyor. Bunun biraz daha belki düşer ama on bandında kalır gibi tahmin ediyoruz. Tabii daha sonraki Ağustos'tan sonraki süreçte yeniden bu çıkışa geçiyor. Ee, bölgemizin çileği şeyi çok yüksek, şeker oranı çok yüksek, reçinesi yüksek, lezzetli, tatlı. Zaten yedi veren. bir Mayıs'ta başlar bu çilek normalde.
otuz Kasım'a kadar devam eder. Ancak bu sene Mart ayın sonuna kadar yağışlı geçmesi, Nisan ayında da yine yağışların kar, bu yağış derken yağmuru da kastediyor, kar yağışı olması sebebiyle İnegöl'de başta çilek olmak üzere bütün ürünlerimizde hemen hemen yirmi otuz gün gibi bir kayma söz konusu oldu. Biz bu çilek hasatımıza bir Mayıs'ta başlayacaktık fakat bugün görüyorsun yirmi beş Mayıs. Yani başlayalı bir hafta üç dört gün olduğunu varsayarsak yirmi gün kaymış oluyor. Soracağım bir şey varsa. Tabii ki bu ürünler iç piyasaya gittiği gibi geçen sene özellikle son iki yıldır ihracat da gerçekleştirmiştik. Gürcistan, Ukrayna, Rusya, e, yine Avrupa ülkeleri Almanya, Romanya gibi Balkan ülkelerine de satışlarımız söz konusu olmuş, ihracat yapmamız söz konusu olmuştu. Bu sene de tabii ki yine aynı şekilde olur ama Ukrayna'daki sorundan dolayı Ukrayna'ya var yok sayarsak yine ihracatımız olacak yani ihracata da gidiyor. Yani şey söyleyeyim, tabii ki biz para kazanıyoruz, kazanıyoruz gibi görünsek de girdi maliyetlerinin bu yıl korkunç derecede yükselmesiyle birlikte geçen seneki satış fiyatımızla ortalaması, yıl bazındaki ortalamasıyla bu yılın şu anda açılışından bakıp ileriye doğru şöyle e, baktığımız zaman yani geçen söyleyebiliriz mazotun, ilacın, gübreyi, e, girdi maliyetlerini gördüğümüz zaman bu sene geçen seneye bakarak e, kar oranımız daha çok çiftçi olarak daha az olacağını biliyoruz. Onun sebebini de anlattığım gibi girdi maliyetleri.
Ne kadar kişi geliyor?
Yani normalde baktığın zaman burası yedi bin kişilik bir beldeydi zaten. Evet. Büyükşehir yasasıyla birlikte mahalleye dönüştü. Bu kadar yaşayan var burada. Bölgemizde aynı zamanda e, mobilya fabrikaları var. E, fabrikalar var. Çiftçilerimizin bir kısmı hem orada çalışıyor hem burada çalışıyor. Kimileri direkt bu işi yapıyorlar. E, ama bunu şöyle de söylememiz e, mecburi. Tabii ki Çilek Köyü dediğimiz Kurşunlu'nun yanı sıra sınır köylerinde Eymir'dir, Hasanpaşa'dır, Çitli'dir, e, Kınık, Küçük Yenice gibi köylerde aynı şekilde buradan esinlenerek hızlı bir şekilde çilek üretimine geçtiler ve onlar da aynı bölge aynı olduğu için aynı derecede kaliteli çileği üretmektedirler.